Ben Pikachu arkadaşlar, şu anda arkadaşım Hakan'la beraber gördüğünüz üzere kanalımızın ilk Roblox videosu olan Hakan'la beraber Breaking Story Part birin e, birinci yıl dönümünde yirmi bir Ağustos'ta yirmi bir Ağustos iki bin yirmi bir'de şu anda yirmi bir Ağustos iki bin yirmi bir'e özel Breaking Story oynuyoruz. Ee, gerçekten artık yani kanalımız bugün birinci yaşına da yani daha önce video atmıştık ama yani ilk doğru düzgün videomuz bu e, yirmi bir Ağustos attığımız video olduğu için kanalımız bir yaşına giriyor arkadaşlar. O yüzden birinci yaşımız kutlu olsun diyorum. Hoş geldin kanka aynı zamanda.
Hoş bulduk. Happy birthday to you.
Gel. <laughs>
İşte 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 asalet, işte feraset, işte adam gibi adamlık. Bir sene oldu.
Bir şeyler toplayak.
Yani bir şey yapıyordum. Aa kanka şey yap şey yap. Ee, bu şeyleri şeyleri kontrol et. Sandıkları.
Aa bu kedi bize saldırıyordu şerefsiz. Yatakları alalım gel. Gel bak kanka, bu yatak benim. Heh. Gel kanka hemen sen de al. Tamam güzel.
Yatak benim. Kedi vuruyor. Cır, cırmaladı beni şerefsiz.
Evet kanka o pislik. Aa kanka ben şimdi ben pembe bir tane yat- odaya geç. Aa kurabiye buldum. Bir dakika kanka ben şimdi pembe odaya geçtim. Dur mavi odaya gidiyorum.
Green room.
Lan lan hayır. Hayır kadın benim yatağımı aldı.
Tamam tamam kalk kalk.
Heh kaptım.
Evet. Kanka ben sadece elma falan toplardım.
Eskiden şuraya şuradaki yere saklanırdık lan. Dur. Aa, aa tırmandım.
Tuvalete gelmeyin. Tuvalette çok e, zor şeyler oluyor. Aa, heh, tamam çıktı. Geldim kanka. Aa, akşam yemeği, akşam yemeği hadi. Hemen buraya geç.
Masanın reisi biziz.
Vay evim evim büyüğü olmuş. Sen büyümüşsün de evin büyük. Oo, dur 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 dur.
Kanka sen de Heh, Hakan'la beraber bu masanın reisleriyiz abi. Kanka oturabilirsen otur sen de. Leys yiyerek kendine enerji alan şişman velet, şişko veletim ben abi.
Aa, kapı çalıyor, ben bakacağım.
Hayır hayır bekle bekle kanka, masanın yerini alacaklar.
Ay ağlar.
Aa düştü.
Oğlum tek oturuşta nasıl?
Aa kanka bekle. Şimdi kanka bunun bir şifresi vardı, hatırlıyor musun?
Aa, şey kanka şeyde yazıyordu, tabloların altında yazıyordu, hatırlıyor musun? Ne haber lan?
Gel kanka gel gel, ee, Fahrettin Koca konuşacak. Ulan abi kanalın kuruluşundan beri bir yıl geçti, hala şu espriyi yapabiliyoruz ya, bir bitmedi şu illet korona. Bakın, evet.
Neydi?
Evet acil yayın. Acil yayın.
Evet.
Koronadan beri millet şizofren olmuş lan.
Soygun yapıyorlar La Casa de Papel. Oha! Şey, şey kanka yan tarafta isyanlar çıktı. Yan tarafta isyanlar çıktı.
Oha kanka diğer odada adam dövüyorlar lan.
Kitleyin kapıları, kitleyin kapıları kitleyin.
Kapıları kilitleyin, diğer odadakileri dövüyorlar. Diğer odadakileri çığlık seslerini duyabiliyor. Ben, e, tamam, o mavi odadan pembe odaya geçmiş, yoksa ben pembe, biz pembe odaya gitmek zorunda kalacaktık. Ben birinci olacağız diye uğraşırdık bundan.
Ben
Her kim daha fazla kaplayacak diye.
Bu adam ne yapıyor lan camın önünde?
Bu arada
Oradaki ör- Aa bu ne lan? Bu ne? Security camera three on nine sit to view. Find the light switches you have twenty seconds jump to quit. Tamam. Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar bu arada e, e, sürekli bunu sürekli söylüyorum.
Aa, aa kanka! We are, we are watching you falan dedi kanka. Şey kapısını kapat, basement kapısını. Kapatam orayı, orada adamlar var. Kamerayı gördüm ben orada. Dışarıda cennet var. Veya da biri geldi şu anda buraya trafo santrali falan taşıdı arabayla. Bu ne lan, dışarı uyuyalım, bir şey olmaz ya. iki üç saniye sonra bizi öldürüp dövecekler böyle, biz de aa diye bağıracağız. Ne kadar abartıyorlar ya.
Aynen.
Adam dövüyorlar, adam dövüyorlar. Aa kanka bunların lideri amigoleri.
Oo.
La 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 la.
Bir
Oğlum mal lan bu, fark etmedi hala. Kapıp kapıp geri açıyorum. Koş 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 koş.
Altı değil.
Allah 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 Allah.
Kal kalan sağlar bizimdir. Kalan sağlar bizim.
Hala diye birinin gelmesini engellemiş. Kanka kanka burada işte.
Ben, ben bu arada ben çekiç aldım.
Kanka o şifre burada yazıyor. Burada bir yerde yazıyor. sekiz var. sekiz. Ne lan? sekiz bir yedi beş galiba. Beyler ha geldi geldi geldi. Dal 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 dal. Ya ben bu kediye bak dalarım ha. Hapsettim kanka.
Canım
Kanka kediyi hapsettim. Bak kanka merdiven arasında sıkıştırdım ki. Yazık lan, acıdım.
Yani burayı ben topladı evi.
Hadi hadi çık. Aa onu kurtardım, beni ısırdı.
Onu.
Çıkar lan burada. sekiz dört yedi beş. Ha doğruymuş sekiz dört yedi beş. Oho beleş kola.
Aa, topla topla topla. Kanka bu arada herhalde burada düşüyordu.
Kanka usta parkurcu yeteneklerimiz sayesinde abi. Zaten marketin ağzını sıçılmış. Niye bir de para veriyoruz ki?
Ben parayı kime verdim?
Ya, ya hakikaten abi.
Bir dakika. Parayı kime? Bir dakika ben ben bir tane kurabiye, bir dakika, bir dakika bak, bir tane kurabiye, bir tane elma, bir tane de glazed apple diye bir şey verince bu, bu abiyi bu abiyle oyun oynayabiliyoruz.
Kanka bilmiyorum valla, bence enayi silkeliyorlar. Oğlum zaten milletin canı burnunda. O abiyle oyun mu oynayacağım bu kadar şeyde? Biri kapıyı çaldı. Kim o diye sormadan direkt açarsak bu olur.
Ben ben linki açtım.
Kanka kanka kanka. Öldürdük be adamı. Vur vur vur.
Ha şükür.
Şu anda mavi odada uyuyorum.
Bir dakika, ben Bodrum'da uyuyorum. Umarım bana gece tecavüz etmezler. Ya kanka, ben korkuyorum, bana tek kişi kalıyorum ben Bodrum'da.
Sen niye tek kişi gittin ki oraya abi?
Lan kedi. Heh. Umarım bana gece tecavüz etmezler. Bana cidden tecavüz ediyorlar. Allah Kur'an-ı Kerim aşkına. Allah Ekber. Allah.
Kanka sen niye bu kadar bağırdın? Gerçekten tecavüz ettiğini sanacaklar lan komşular.
Kanka tek başıma, tek başıma üç kişiyi öldürdüm.
Üç kişi oha biz.
Basement'ta tecavüz ettiler bana. Abo adam geliyor. Bence koş. Bence kaç. Ben...
Maalesef Scary'lerinin adamları Skidiri.
Oğlum ben niye pompalılar gidiyor?
Birisinde buradan kaçmamız lazım.
Oh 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 oh, akıt akıt akıt.
Aa koş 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 kanka koş kanka koş.
Hayır, hayır kanka hayır. Lan ölüyorum lan, boğuluyorum, yardım edin. Ay gidiyor şerefsiz karı gidiyor. Boğuluyorum boğuluyorum, bir yardım edin. Acayip öldüm.
Nasıl başardın kanka ya? Niye?
Kanka sen desene ya, ben puding diyormuş yani şimdi.
Ee, evet şimdi arkadaşlar biz videoyu bir ay şey biz bitirdik bildiğiniz gibi. Ee, şöyle bitirdiğim yani şimdi insanlar doğar, büyür, hani sonra işte bir şeyler olur yani. İşte biz de şimdi o bir şeyi bitirdik. Ee, bu videodan da bu kadardı. Birinci yıl dönümümüz kutlu olsun. Birazdan doğum günü pastası kesmeye gideceğiz. Ee, ondan sonra başka e, ve daha fazla video istiyorsanız bu videoya yirmi beş bin like atmayı da unutmuyorsunuz. yirmi beş bin like. Aa, neyse. Ya da yirmi beş bin like değil de siz beş like atın yeter. Görüşürüz.